Kızım, kızım bana o görüntülerin hesabını vereceksin. Hani senin Zeynep'in kaçırılma olayıyla bir ilgin yoktu Melis.
Anne kurban olayım bir otursana ya.
Kızım senin bu Ragıp denen adamla ne işin var? Bana sakın inkar etme Melis. Sakın inkar etme bak. Bak görüntüler orada kızım. Ne konuşuyordun o adamla? Söyle ne konuşuyordun?
Anne bak kurban olayım bir otur. Ben geriliyorum bak şu anda.
Ah geriliyormuş.
Anne bak bağırma ne olursun, bak Melodi duyacak.
Demek ki duyulmasını istemediğin şeyler yapmışsın Melis. Kızım bak, beni delirtme. Bak Zeynep kaçırıldı. Bu adamı polis arıyor. Benim kızım ne yaptı? Ragıp denen adamla evimizin önünde konuşuyor. Söyle bana, neler konuştun? Anlat!
Ben bakarım.
Ay bıktım. Vallahi de billahi de bıktım ya. Of!
Ne oldu Belkıs?
Ay bu Zeynep'ten de. Başımıza açtığı belalardan da bıktım. Melodi neredesin?
Ee, şey Melodi tuvalette. Ne oldu, Zeynep'le ilgili bir gelişme mi var?
Ay bilmiyorum ki. Ege bu sümsük Zeynep'i bulacağım diye evden çıktı. Çıkış o çıkış. Hala telefonları da açmıyor. Melodi!
Ege telefonlarını açmıyor mu?
Açmıyor, delireceğim. Melodi gel çabuk buraya. Ya bir dükkanın kamera kayıtlarını almış bu. Sabaha kadar tamir etmiş. Hayır Zeynep nerede diye hafiyelik yapıyor bana.
Bir şey, bir şeye ulaştı mı peki?
Ay normalde mafya birinin peşine düşer. Bizimki mafyanın peşine düşüyor. Olacak iş mi Feraye?
Tamam canım, tamam, tamam. Sakin ol.
Ay Feraye korkuyorum. Yani yer yarıldı, çocuk yerin dibine girdi sanki. Ay hep bu Zeynep yüzünden ya bu.
Ay, tamam Belkıs'cığım, tamam, tamam.
Eğer Ege'ye bir şey olursa bak yemin ederim o kızı kendi ellerimle boğarım ben.
Öyle düşünme yani Belkıs teyzeciğim, Ege'ye bir şey olmaz.
Ay olmazmış. Şimdiye kadar bu Zeynep yüzünden başımıza iyi bir şey mi geldi?
Biraz abartmıyor musunuz?
Sana fikrini soran mı oldu? Sen git çay getir, su getir. Fikir getirme bana.
Zeynep yalnız değil. Hem bu belaları başına o açmadı.
Kim açtı? Söylesene kim açtı? Ben söyleyeyim mi sana? Hep o anası yüzünden. Birken iki oldular. O anası yüzünden açıldı bu belalar başımıza.
Anne ne oluyor ya?
Gel buraya gel. Ne oldu abinle anlat bakalım, abin nerede?
Ya anneciğim ben her şeyi sana telefonda anlattım ya.
Bir daha anlat Melodi. Ne oldu o gün evden çıktınız? Nerede abin, nerede?
Melodi bak ne biliyorsan anlat bak abinin başına kötü bir şeyler gelebilir.
Ay ne olur yeter. Yeter artık Allah aşkına yeter. Yeter.
Feraye ne oluyor?
Melodi bak ne biliyorsun anlat ne olur.
Melis, annem niye bu kadar sinirlendi? Bilmediğim bir şey mi var?
Yo. Yo yani işte kadın bunaldı yaşadıklarımızdan.
Hmm. Ya inanmıyorum. Adamların bilgisayarını mı yediniz siz aracı bulmak için?
Evet.
Ya Ege mafyanın peşine takılıyor. Sen yardım ediyorsun Melodi, inanamıyorum ya.
Kızım siz delirdiniz mi? Suç bu suç. Ayrıca bu polislerin işi.
Anne bir relax ya.
Ay relaxmış. Kızım sokaktan buldum ben sizi. Ya sizin başınıza bir şey gelse ben ne yaparım?
Gelseydi burada olmazdım herhalde anne.
Ya sabır ya. Tüm bunları o saçaklının yüzünden yapıyor. Ama sana da aşk olsun. Abi sen nişanlısın. Yapma etme demiyorsun.
Anne yeter artık.
Hem niye bizim haberimiz yok ha?
Söyleseydim engel olmayacak mıydın anne?
Engel olacaktık tabii ki. Yani şu an Ege'nin başına ne geldi onu bile bilmiyoruz.
Melis abla abim Zeynep'i. Önemsiyor anlıyor musun? Yani seninle nişanlı diye Zeynep'i umursamayacak değil.
Ay laflara bak laflara.
Anne kusura bakma ama gerçek bu.
O benim başına bir iş gelirse o zaman görürsün sen gerçeği.
Ay, inanamıyorum ya. İnanamıyorum, bu kız benim kızım olamaz. Olamaz. Ay, ay.
Feraye abla, e, al ağrı kesici.
Ver canım. Ver. Sağ ol Yıldız. Oh.
Abla, ben biraz önce Melis'e fazla çıkıştım. Kusura bakma.
Az bile söyledim be Yıldız. Az bile söyledin. Yemin ederim bıktım artık ya. Ya bu kız benim kızım olamaz ya. Baksana, baksana neler yapmış bir de.
Ne yapmış? Feraye abla. Zeynep'in kaçırılmasında Melis'in mi parmağı var? Abla ne olur söyle. Haklı mı Gönül Hanım?
Efendim Bülent.
Feraye, Zeynep'i bulduk.
Bulundu mu?
Abla bulmuş mu Zeynep? Allah'ım çok şükür.
İyi mi peki? Ne durumda?
Değil Feraye. İyi değil. Zeynep bıçaklanmış.
Ne? Bıçaklanmış mı?
Pe- peki durumu nasıl?
Bilmiyorum Feraye. Zeynep bıçaklanmış. Ege ile Gönül hastaneye götürdü. Ben de şimdi onların yanına geçiyorum.
Bülent peki nasıl olmuş? Kim yapmış?
Ragıp denen o şerefsiz bıçaklamış. Polis aradım, biraz sonra alırlar onu.
Polis mi?
Evet. Olayla ilgili artık kim varsa polis açığa çıkartacak. Alo. Alo Feraye, orada mısın? Geçiyorum ben hastaneye.
Tamam canım. Haberdar et mutlaka.
Tamam, tamam.
Abla bir şey söylesene. Zeynep ne olmuş, iyi miymiş?
Bilmiyorum. Hastaneye geçiyorlarmış. Hadi Yıldız biz de gidelim.
Tamam hemen çantamı alayım.
Ay.
Ne oluyor ya? Bir, nereye gidiyor bu?
Zeynep bulunmuş.
Ha Ege.
Kızım Zeynep bıçaklanmış.
Tamam Ege iyi mi peki?
Melis! Zeynep bıçaklanmış diyorum. Senin kapının önünde o konuştuğun adam bıçaklamış, anladın mı? Anladın mı?
Feraye? Ay ne oluyor canım, iyi misin? Ne oldu canım? Bir haber mi var?